Güneşli bir günden herkese merhaba. Bu hafta Teos Marina'dayız. Sirenetta'ya konuk olduk bu hafta. Ee, çok özel bir tekne. Catalina yirmi sekiz M K iki, yani iki bin bir model. Ee, izini sürebildiğimiz kadarıyla bu tekneden Türkiye'de iki tane var. M K iki olması yani güncellenmiş bir versiyon. Birazdan denize çıkıp küçük bir seyir yapacağız. Teknenin detaylarını da zaten Yusuf Kaptan birazdan anlatır. Ee, ama denize açılmadan önce e, ana yelkene basıp bir direğe çıkmamız gerekiyor. Ufak tefek işler var. Sirenetta'nın üzerinde orijinal kendi yelkenleri var. C yirmi sekiz, yani Catalina yirmi sekiz. Bu değişik bir yelken, yani klasik bir ana yelken gibi aslında ama bumbanın içinden de sarmalı bir sistemi var. Biz de şimdi cetvellerini taktık. Birazdan basacağız ana yelkeni. Ee, ana yelkene bumbanın yanına geldik. Ee, söylemiştim farklı bir sistemi vardı, özel bir tekne olduğu için. Burada bumbanın içinde böyle bir e, mekanizma var, sarma, furling sistemi var. E, buradan e, arka yelkenin arka yakasını öncelikle, sonra da ön yakasını sabitleyip buradan geçirip sabitleyerek kilitleyeceğiz. E, daha sonra basmaya hazır hale gelecek.
Peki bu nedir? Burada bir şey görüyorum.
Bu buraya, bu taflaf. Yani bilmeyenler için e, perdeleri taktığımız korniş gibi düşünebilirsiniz. Yardımcı bir aparat. Buraya yelkenin ön yakasını takacağız. Böylece basmaya hazır hale gelecek.
O zaman çok da zor, karışık değil aslında.
Karışık değil, sadece farklı bir sistem.
Teşekkürler.
Bir de bir özelliğinden daha bahsedeyim bu sistemin. Ee, bunda istediğimiz kadar e, yelken alanını küçültebiliyoruz. Ayrıca camadan yapmaya gerek yok. Çünkü zaten içine sardığınız zaman istediğiniz kadar çekip büyütüp küçültebiliyorsunuz.
Evet, hareket başlasın o zaman.
Bakalım.
Bakalım gerçekten kolay mıymış?
Şimdi, şimdi Yusuf Kaptan'la birlikte takacağız. Ee, yelkeni bu arka yakası öncelikle. Valla ben bilmiyorum, bakacağız kolay mı değil mi?
Geniş alandan evet.
Öyle. Ha, döndü. Oturtabilirsek. Heh. Heh. Şöyle.
Sen çek, ben yardımcı olayım.
Evet. Yusuf buraya çeksene. Şu an kolay. İşte birazcık şey yapayım. Dur.
Hı. Ben şey yapıyorum, tutuyorum buradan. Sen oradan. Hı.
Tutuyorum.
Ha, şimdi ön yakası geliyor.
Tamam. Bir dakika ama ya.
Ha.
Tamam, devam.
Devam.
Evet, gayet kolay bir sistem sarılıyor. Bir dakika dur.
Hı. Tuğrul Kaptan tepede. Kaptan! Yukarıda havalar nasıl?
Gayet güzel.
Bu espriyi de yapmasam olmayacaktı.
Evet, devam. Evet. Evet, ne yaptık? Direkt tepesine çıktık.
Ne yaptık?
Taflaf'ın tepeye bağlantı noktasını bağladık. İnce iple dikiş atmışlar önceden. O kopmuştu. Onu yeniden bağladım. Genel olarak bir kontrol yapıldı. Herhangi bir sorun yok. İniyoruz.
Evet, evde denemeyelim değil mi?
Evde deneyemezsiniz.
Küçük gibi duruyor ama aslında geniş karınlı bir tekne. İçi bayağı geniş aslında ve çok keyifli bir tekne.
Teknede ayakkabıyla girilmiyor herhalde. Kaptan biraz titiz.
Galoşlarla.
Temizlik iyidir. Geniş karınlı bir tekne demiştim. Ee, çok rahat ve yani mesela ayakta da çok rahat durabiliyorsunuz. Baş kamera ve kıç kamerası var. Sevimli fıstık bir tekne. Çok tatlı tekne bence. Vallahi çok güzel. Yelkenlerimizi hazırladık. Keyif kahvelerimizi içtik. Birazcık dinlendik. Biraz sohbete de daldık. Biz bu tekneyi çok sevdik. Ama bu teknenin hikayesini sahibi Yusuf Kaptan'dan dinleyelim. Değil mi?
Tabii ki. Öncelikle hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Ee, Sirenetta. Küçük deniz kızı demek. Zaten teknede gördüğünüz gibi gayet küçük ama çok çok kullanışlı.
Tam bir küçük deniz kızı.
Evet. Ee, benim için özel bir tekne. Yaklaşık on beş yıl motorlu teknelerle e, denizin üstündeydik. E, ama yelkene geçmek büyük isteğimizdi. E, kendimize uygun, iki kişi yaşayabileceğimiz, seyahatler yapabileceğimiz bir tekne arıyorduk ve bu tekneyi bulduk. E, senin de söylediğin gibi Catalina, Amerika'nın çok tutulan bir markası. Türkiye'de çok az olsa da e, bazı boylarda tekneleri halen mevcut.
E, eşimle beraber çok keyifle kullanıyoruz. E, geçen sene Temmuz ayında aldık. Hatta Tuğrul Kaptan'la beraber getirdik. Transferi de İstanbul'dan buraya yaklaşık üç yüz otuz deniz mili yol yaptık. Dört buçuk gün geze geze, maceralı, keyifli, çok güzel bir seyahat oldu. Ee, teknenin donanım olarak çok artısı vardı. Ee, o yüzden aslında özel diyoruz. Yani işte otopilotundan e, güneş panelleri, e, su üstü radarı, cansalı e, ve bütün donanımı işler kullanılır bir haldeydi. iki bin bir model olmasına rağmen e, siz de görüyorsunuz içi ve dışı gerçekten bakımlı.
Evet, çok güzel.
İkinci sahibinden aldım. O da teknesine çok özenle bakmış bir kişiydi. Çok iyi bir insandı. E, on beş yıl o kişi kullanmış zaten tekneyi. Biz de ondan aldık. Onun hatırasıyla, onun baktığı gibi bakmaya çalışıyoruz. Ee, inşallah bu yaz e, güneye doğru seyirlere başlayacağız ufak ufak. Çünkü acemi bir yelkenciyim sonuçta. Amatör bir denizciyim ama acemi bir yelkenciyim. Onu da belirteyim. İnşallah tecrübe edeceğiz ve e, güzel seyirler yapacağız, hedefliyoruz yani.
İnşallah güzel, keyifli seyirleriniz olsun. Çok tatlı tekne ya. Teknemiz şu anda baştan kara bağlı. Aslında baştan kara sanki bana daha kolay girişi çıkışı gibi geldi. Fakat tek e, şeyi buradan binmesi biraz daha problemli. Ama o da tolere edilebilir bir şey. E, artık denize çıkıyoruz. Bütün teknik aksaklıkları, aksaklık demeyeyim de teknik yapılacak şeyleri hallettik. Birazcık keyfini sürelim. İşte sıkıntılı bu kısım. İnşallah da <laughs> yapışmam. Baştan karada farklı olan mecburen e, tekne baştan bağlı olduğu için tonoz üç tarafta. Önce baş taraftaki iki e, halatı çözdükten sonra arkadaki halatı da çözüp çıkış yapacağız marinadan. Yusuf Kaptan anons etti. Palamar'ın gelmesini bekliyoruz.
Catalina da kullanmadım demez.
Çiçek.
Açıyor muyuz ana yelkeni?
Açalım.
Evet.
Kim direkt dibine geçiyor? Kaptanım.
Birim.
Hepsini buradan halledebiliriz. Direktifine gerek yok zaten.
Tamam.
Al, büyüğü al, güzeli al. Bir tane daha al.
Tamam.
Evet.
Ana yelkeni e, direkt dibinden basmaya gerek yok. Buradan direkt yanından vinçle alabiliyoruz. Hayır, çekebiliyoruz. Furling'i açıyoruz, ana yelkeni de buradan basıyoruz.
Bas bakalım.
Basıyoruz.
Gayet güzel.
Cenova'yı açacağız şimdi. Ee, başka bir kilit yok, koç boynuzuna bağlı. Buradan açınca rüzgar altı statusundan da çekince Cenova açılmış olacak. Ben açabilirsin. Açtım. Açıyorum, açtım.
Açıyorsun, evet. Tamam, yeterli. Süper. Onu da kilitleyelim.
Eda yine ruhlar aleminde.
Evet, her zamanki gibi yelkene bakarak yapıyoruz değil mi bu işlemleri?
Tabii ben şimdi muhabbet ediyoruz diye. Sağ ol.
Peki.
Ee, çok emin değilim ama Teos Yelken Kulübü'nün sporcuları sanırım. Optimist.
Evet, kavança için hazır mıyız? Cenova'yı bırakalım. Başladı dönüş. Tamam. Süper oldu. Yeterli. Ana yelken uçur abi. Geniş apaz seyirde devam et. Evet, güzel. Tamam, yeterli. Nasıl, iyi değil mi orada oturmak?
Vallahi acayip güzel.
Orası baş köşe ya, balkon gibi.
Burası makamı ya buranın.
Gel yap biraz.
Yavaş yavaş Orsa'ya doğru gidip marinaya doğru dönüşe geçiyoruz.
Bahsettiğim furling sistemi. Şimdi ana yelkeni kapatıyoruz ee, ve ana yelken bu sistemin içine sarılıyor. Burada daha net görülebilir bumbanın içindeki furling sistemi. Şimdi ana yelkeni indirdik, İçine sardık. Şu an Teos Marina'ya giriş yapıyoruz. Teos'un benim için güzel, özel bir anlamı var. Çünkü burası çocukluğumun geçtiği yer. Hala da geçmekte olan yer aslında. Küçük güzel bir kasabadır. Ama son zamanlarda çok kalabalıklaştı. Güneş batmak üzere. Havada biraz soğudu. Çok güzel, keyifli bir tekneydi ve keyifli bir seyir oldu. Bir sonraki macerada görüşmek üzere.
Abi ya. Olur mu var? Oradakini kaldırsana sen karadaki arkadaş. Solundaki ipi bir kaldırır mısın sana zahmet? Evet, al o halatı. Çek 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 çek. Evet. Teşekkür ettim. Çok sağ ol. Aa, o ben ne oluyor?
Tamam, al boşa.
Tamam mı? Bir tanesini tutsak yeter.
Tamam.
Ben böyle bırakırım ya.
Ben de seçiyorum onu.
Öyle sevmiyorum. Tüce deniyordu değil mi buna?
Evet.